Hocam bugün bir haberde PKK'nın bölgeye sözde kendi kaymakamlarını atadığı, bu sözde kaymakamlara araç tahsis ettikleri ve araçlarında örgütün sözde flamasını taşıdıkları iddia edildi. Bu sözde kaymakamlar polis tarafından gözaltına alınmış ancak daha sonra serbest bırakılmışlar.
Kardeşim dağlar PKK'lı kaynıyor. Yani ikide bir eylem yapıyor. Adam kaçırıyorlar. Asker polis vuruyorlar. Şehit ediyorlar. Sessiz sedasız şehitler kaldırılıyor. Yani adamların azgınlığı, kızgınlığı, saldırganlığı, dinsizliği had safhada. Evet, dinliyorum.
Bir olay da Diyarbakır'da yaşandı Adnan Bey. Diyarbakır'ın Lice ilçesinin bir köyünde yapımına bir yıl önce başlanan ve Kürtçe eğitimi verileceği belirtilen okulun inşaatı ile ilgili gerginlik çıktı. 50 araç ile köye gelen askeri yetkililer okulla ilgili tespit çalışması yapmak istediler. İnşaatın yıkılacağını zanneden bir grup tarafından köy girişinde engellenmek istediler. Bu sırada askerlere kırsal alandan ateş açılınca askerimiz karşılık verdi. Ölen ya da yaralanan olmadı.
Ya maksat işte o komünist terörün, Leninist mantığın pratiğe geçirilmesi onlara bir idman gibi oluyor. Yani onu yaptıkça Leninizmin, Marksizmin uygulamasını gördükçe onun pratik yaptığı ruhuyla heyecanlanmasına sebep oluyor. Daha kendine güveni geliyor. Evet, dinliyorum.